Evet, günün ilk kahvesine başlıyoruz. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle sağlıklı, sıhhatli yeni bir güne başladık. Ortalığı toparladım ama süpürmedim daha bugün. Hepsi sonra kahveden. Kahveyi içelim. Daha sonra işlere başlayacağım. Sadece ortalık toplandı arkadaşlar. Kahvemi yaptım. Cennet kafeye gideceğim. Burada da hazırlıklarım var arkadaşlar. Bezelyelerimi çıkardım, kıyma çıkardım biraz. Gördüğünüz gibi patates, soğan, havuç. Yemek telaşı başlayacak biraz sonra. Evler süpürülecek. Daha süpürmedim. Yemeği ocağa koyup daha sonra evleri süpürürüm herhalde. Bugün öyle sıralama yapacağım. Camları açtım, topladım, süpürmedim arkadaşlar. Evler süpürülecek. Bir cennet kafeyi yıkadım. O da kahve içeceğim için. Ortalık toplu. Kahveyi içtikten sonra işlere devam. İşler bitmez arkadaşlar. Kadınların işi hiçbir zaman bitmez. Havada güneşli. Bu trafikte kilitlenmiş herhalde. Orada arabadan dolayı. Evet. Tel kapıyı kapatalım. Sinek var arkadaşlar güneşten. Sinekler de çıkıyor. Bu tarafı kilitlemişler. Trafiği. Bu tarafa doğru oturamadım arkadaşlar. Güneş çok var. Cennet kafemi yıkadım çıkacağım için. Daha sonra tüm temizlik, yemek hepsi beni bekliyor. <clears throat> Allah cennet inşallah arkadaşlar. Evet, kahveyi içmeye devam. Kahve de olmasa hiç dinlenemeyeceğiz. Bütün gün yap, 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 sil, süpür, sil, süpür, yemek yap, topla, çamaşır, ütü. Akşam oldu, gene sabah kalk, gene aynı. Bir gün bir değişik bir şey yok, hep aynı. Ev kadınlarının işi bu. Çalışanların daha zor tabii ki. Onlar hem işte çalışıp hem bu işleri evde yapıyorlar. Biz evde olduğumuz halde bu kadar yoruluyoruz. Ne yemek yapsak, yaptığımız yemeği eşim beğenir mi, çocuğum beğenir mi? Bir de öyle bir şey var. Memnun etmek zorundasın. Beğendirmek, yedirmek zorundasın. Zor. Ama pes etmek de yok. Herkes işine gücüne arkadaşlar. <clears throat> Biz ev kadınları evde, çalışanlar dışarıda. Hayat böyle. Hep çalışmak, bir şeyler üretmek. Kimseye durmak yok.
Bugün biraz ters tarafından mı kalktım? Öyle bir sinir var üstümde. Sebebi de belli değil. Belli belirsiz öyle bir can sıkıntısı var içimde. Enerji diyorlar ya, bugün o enerji bende yok arkadaşlar. İnsanın günü gününe tutmuyor ya, benim de bugün ey eyler üstümde herhalde. Akşama kadar düzeliriz. İşlere başladık mı şimdi ne ey kalır ne sinir kalır. Bir temizliğe bakar her şey. Hadi bana müsaade arkadaşlar. Bayağı bir kafanızı şişirdim. Daha sonra yemek videolarımda buluşuruz. Yemeği yaparken çekeceğim yemekleri. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Gününüzün çok güzel geçmesini istiyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu. Gönlünüzde ne varsa hepsi gerçek olsun.